Merhaba, ben Fatoş Görce. Şimdi kendini sevme yolculuğunda ikinci adımdayız. Bu yolculuk her adımda yaşamımız için gerekli olan, aslında kendi içimizdeki o muhteşem mücevherin ortaya çıkabilmesi için bize ışık tutan, sevgiye ulaşmak için bir yol olduğunu hatırlatmak için ilerlediğimiz bir yoldayız. Geçmiş, şimdi ve gelecek, dün, bugün ya da yarın, eski ya da yeni ve daha doğmamış dediğimiz birçok seçeneklerle dopdolu bir yaşamla ilerliyoruz. Bugün yaşamımızdaki her şey, hücrelerimizde kayıtlı her bilgi aslında zaman kavramına baktığımızda dün dediğimiz ya da farklı boyuttan baktığımızda deneyim dediğimiz, geçmişte bıraktığımız, arkamızda bıraktığımız her bilgiydi bizi bugüne getiren. Yarın ise yarından bugüne baktığımızda yarına göre bugün geçmiş oluyor. Şimdi adım adım geçmişten ne getirdiğimize bakarak geleceğe neyi götürmeyeceğimizi seçiyoruz.
Geçmiş merdivenlerinden inmeye hazır mısınız? Ya da şimdiden geçmişteki basamaklara teker teker bakmaya ne dersiniz? Evet, hazırsanız şimdi yine rahatça uzanabileceğiniz bir yerde olun lütfen. Uzanın en rahat halinizle. Ve bedeninizin gevşemesine izin verin. Yavaş ve sakin aldığınız nefeslerle saç diplerinizden ayak tabanlarınıza kadar her hücrenizin yavaş yavaş gevşemesini izleyin. Nefes alın. Nefes verin. Nefes olun. Nefes alın. Nefes verin. Nefes olun. Nefes alın. Nefes verin. Ve nefes olun. Şimdi içsel gözünüzü gökyüzünden süzülen bulutlara çevirin. Beyaz bulutlar akıp gidiyor önünüzde. Yavaş yavaş bir noktadan diğer noktaya doğru akarken aynı bulutlar bir süre sonra bir film şeridi gibi akan sahneye dönüşüyor. Siz de bu sahneyi izleyen seyirci koltuğundasınız. Sadece siz varsınız seyirci koltuğunda. Sadece siz. Zamanda da şimdidesiniz.
Şimdi geçmiş dediğimiz her şey bir dakika öncesi de geçmiş olarak değerlendirecek olursanız, bir dakikadan gidebileceğiniz kadar geçmişe doğru baktığınızda yaşam deneyimlerinizi izleyin. Kendinize kızdığınız ve kendinizi affetmediğiniz neler geliyor şimdi o sahneye? Ve ne kadar canınızı acıttığınızı, ne kadar bedeninizi üzdüğünüzü, içinizdeki o çocuğun canının ne kadar yandığını hissedebiliyor musunuz? İşte bugün içinizde bir burukluk varsa, içinizde bir acı hissi varsa, onları görmezden gelmeyin, onlara sahip çıkın. Ve geçmiş dediğimiz o zaman diliminde hangi yaşanmışlık size bu acıyı hissettirdiğini görmeye niyet edin. Ve o anki sizi lütfen affedin. Gerçekte bir film sahnesi dahi olsa içimizi acıtan bu duyguyu biz yaşamışsak onun şimdi şifalanma vakti gelmiş demektir. Geçmişi bugüne taşıyarak hissettiğimiz acıdan dolayı kendinizi şimdi affedin. Kalbinizdeki gücünüzü davet ederek içinizdeki o yüce ruhun parçasını hissederek içinizdeki acıyan tarafınıza sarılın. Sarılın ona. Sevin onu. Sevginizi aktarın. Ve affedin. Affedin kendinizi.
İçinizdeki güzelliği affedin. Bilerek yapmamıştı ki. O gün her ne olduysa, her kim ya da hangi durum sebep olduysa yaşandı ve bitti. Ve olması gereken oydu, öyle oldu. Şimdi uzaktan izlediğinizde bu duyguyu tamamen geçmişte bırakarak yeni geleceğinizde, yeni yarınınızda, hayallerinizdeki o güzelliği yeni yaşamınıza almak için attığınız adımda o geçmişin artık izinin size iyi gelmediğini fark ediyorsunuz. Ve yeni geleceğinizi yaratıyorsunuz. Ve bunu kendinizi affetmeyi seçerek yapabildiğinizi çok net fark ediyorsunuz. Şimdi film şeridi ilerliyor ve siz yeni geleceğinizde kendinizi affettiğinizde hayatınızdaki adımların nasıl bir değişim sağladığını görüyorsunuz. İçinizdeki acı neşeye dönüyor. İçinizdeki suçluluk duygusu deneyime dönüyor. Ve enerjiniz gri bulutlardan pembe beyaz bulutlara doğru dönüşüyor. Şimdi bedeninizin enerjisi değişiyor. Beden, bedeninizin enerji rengi dönüşüyor. Bedeninizin enerjisi artık sevginin, neşenin, yeni değişim rüzgarlarının muhteşem enerjisiyle yükseliyor. Seyirci koltuğundan bakan siz, şimdi enerjinizin, auranızın oldukça geniş, pırıl pırıl parlayan, pembe beyaz bir enerjiye dönüştüğünü görüyorsunuz. Şimdi seyirci koltuğundan kalkarak sahneye doğru yürüyorsunuz. Sahnedesiniz. Kendini affetmeyi seçen, kendini affeden, enerjisinin sevgi frekansına yükseltilmiş olan yeni ben olarak şimdi sahneden sizi izleyen seyircilere doğru eğiliyorsunuz. Şimdi seyirci koltuğunda şu ana kadarki yaşamınızda olan herkes var. Hepsi sizi alkışlamak için oradalar. Her biri sizinle olan yaşam deneyiminde size harika şeyler öğretti. Tabii siz de onlara. Şimdi onların önünde saygıyla eğilerek her birine sizi yücelten öğretileri için teşekkür ediyorsunuz. Ve yavaş yavaş sahneden ayrılarak kapanan perdenin arkasından içinizdeki yüce gücün parçasını hissederek yarına doğru, güzelliklere doğru, yeni mutluluklara doğru adımınızı atıyorsunuz.
Ve her adımınızda ışığınız daha parlayarak hem yolunuzu aydınlatıyor hem çevrenizi. Ve siz ilerledikçe üzerinizdeki tüm yükler arkanızda kalarak hafifliyorsunuz. Şimdi hislerinize bakın. Hafiflemiş olarak ilerlediğiniz o ışıklı yolda kendinize olan güveninizin ne kadar yüksek olduğunun farkında mısınız? Kendi gücünüzün sizi sarıp sarmaladığını hissettiğiniz bu anda ne kadar güçlü olduğunuzun farkında mısınız? Sarılın o gücünüze ve kendinize bir not verin. Benim notum size tam. Yolunuzda adım adım ilerlerken içinizdeki güce, kalbinize dönün. Kalp atışlarınızı hissedin. Bedeninizi hissetmeye başlayın. Ve yavaş yavaş şu anki farkındalığınıza dönün. Kutluyorum sizi. Şifa olsun.